Aa, ördekten security yapmışlar. Security abi sen ne yapıyorsun burada? Hey, bayağı önemli işler yapıyorsun ama söylediğini anlamadım ya. Bende ördekçi yok ki. Bakayım bir ekranda neye bakıyorsun? Hiçbir şeye bakmıyor. Bomboş. Bu nasıl güvenlik ya? Aha, birisi öldü diyor. Yakalandı diyor. Ne oluyor lan? Oğlum birisi mi kovalıyor bizi? Umarım öyle bir şey olmuyordur. Oğlum ya burada bir şeyler oluyor. O neydi? Bebek miydi? Şeytan bebek gördüm. Arkadaşlar bir tane bebek gördüm. Ne oluyor lan? Abi arkamdan falan gelmesin. Abi şuradan çıkamıyorum. Anam o ne lan? Bebek. Abi ya şeytan oldu. Aa, aa. Ördek security gördün mü? Kameradan gördün mü? Beni kovaladı. Oğlum bir tane bebek vardı. Vallahi geldi üstüme atladı. Hiç görmemişsin ki bir şey. Hiç görmemişsin. Boşta yere duruyorsun burada. Gidip kendim bulacağım onu. Hemen şuralara bakayım bir. Sağda var mı? Solda var mı? Allah'ım ya nasıl bir şeydi o? Kocaman bir bebekti. Aha orada. Vallahi orada. Abi üstümüze geliyor. Ne yapıyor lan o? Uyuyor mu? Aa değişik bir şey yapıyor. Lan bebek gitsene buradan. Ne işi var? Anam üstüme geliyor. Ha, oğlum ben zaten ölmüşüm oğlum. Ben öldüğüm için bana bir şey yapamaz ki. Abo çok çirkinmiş bu. İçimden geçti. Ama en azından oyunun amacını anladık arkadaşlar. 6 tane görev var. Onların hepsini bitirdikten sonra buradan kaçabiliyoruz sanırım. Onun için şimdiden videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de şu görevleri yapmaya çalışayım. Arkadaşlar herkes farklı yerlere dağılsın. Güzel güzel görevlerinizi yapın. Aha ben de burada bir tane görev buldum. Neymiş bu? Unicorn arkadaşlar. Bunları hemen şuralara toplayalım. Çok güzel. Bir tane buldum. Şuradan bir tane daha buldum. Şunu da atalım içine. Bütün toplama işlerini ben yapıyorum. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Çok güzel. Hop atalım. Kaç tane toplayacağız ki acaba? 7 tane mi? Şurada bir tane daha varmış. Onu da alalım. Bitti mi bakayım bir. Hop bunu da atalım. Aha tamamladım valla. Oğlum ya bildiğin görev yaptım şu anda. Arkadaşlar siz de yaptınız mı görevleri? Hızlı bir şekilde kaçmamız lazım. Acaba şeytan bebek nerede? Yine korkuyorum. Burada bir tane daha görev varmış. Bu neymiş? Şunları birleştir diyor. Tamam onları da birleştirelim. Sarıya sarıya pembe. Ablacığım bir saniye durur musun? Pembeden pembeye. Kahverengi yaptık. Oğlum iki kişi hızlı bir şekilde yaptık. <laughs> Tamam bu görev de tamamlandı. Bunlar neymiş? Oo çok güzel. Hemen şöyle yıldızımızı koyalım. Şuradan gidelim üçgenimizi alalım. Oğlum bunlar çok basit şeyler ya. Gidelim zıplayalım. Hoppa buraya da koyduk. Oğlum şu anda var ya tek başıma 3 tane görev yaptım. Diğer görevler için de hızlı şekilde davranmamız lazım. Şuradan gireyim arkadaşlar. Burada ne varmış? Aa bir tane daha görev var. Bu neymiş böyle? Tamam şuna bas diyor. Bastıktan sonra herhalde aynı ışıkları mı yapacağız ki? Basalım şöyle arkadaşlar. Hop. Şuraya bastığımız zaman ne oluyor? Buradan bir şeyler çıktı. Bu yeşil olmuş lan. Bunu tamamlamışlar zaten. Bakalım bakalım başka görevler var mı? Şunları alabiliyoruz mu? Alamıyoruz arkadaşlar. Şuradan çıkış kapısından çıkalım hemen. Şöyle sağa doğru dönelim. Bebek Allah'tan burada yok. Şurada da bir tane görev var. Aha karşıda bir şey buldum. Acaba onu aldığımız zaman ne oluyor ki? Şöyle zıplayalım. Aldım mı? Alamadım. Bir daha zıplayayım. Aa aldım. Bir şey aldım arkadaşlar. Çok güzel. Şurada bir tane daha var. Aa lan bebek. Aa bebek geliyor. Bebekciğim bir saniye durur musun? Ana aman da geliyor. Lan kaçın. Hoş da onu yakala. <laughs> Bebekten yine kaçamadık ya. Bu sefer daha düzgün gitmemiz lazım. Şurada bir tane oda var. Burası neymiş böyle? Kapıyı açalım arkadaşlar. Kapatalım. Bu neymiş? Şuna bastığımız zaman ne çıkıyor bakayım bir. Hop. Şuna. O ne lan? Oğlum. <clears throat> Oğlum pırt sesi mi çıkıyor? Oğlum. Ulan o da lan. Oğlum her bastığım yerde farklı pırt sesi çıkıyor. <clears throat> Oğlum boğuldum lan. Kapıdan çıkmamız lazım.
Arkadaşlar basmayın basmayın. Oğlum çok ses geliyor buradan. Öleceğim ben şimdi. Çıkmam lazım buradan. Ah oğlum ya bebekten kaçacağız diye buranın içinde ölecektik. Çıkın çıkın oğlum oradan çıkın. Adamlar prototosu yapmış ya. Bu neymiş böyle? Şöyle şuralara bakayım bir. Değişik şeyler var mı arkadaşlar? Tarih yazıyor. Orada da bir şey yok. Dükkanlar falan var. Oğlum hiçbir şey yok ya. Keşke ben bebek olsaydım. Oy bana bir şeyler oldu. Ne oldu lan? Bebek oldum. Şeytan bebek oldum. Ha, arkadaşlar şeytan bebek oldum. Ha, Dafitak ben ne yapıyorum lan burada şu anda? Anam emziği falan var. Ha, arkadaşlar bildiğin bebek oldum ya ben. Kaçmayın gelin buraya. Benim buraların hepsini yakalamam lazım. Kusura bakmayın ben de sizi kaçırmayacağım. Hiç kusura bakmayın. Ne diyorsunuz? Ben buraya ne bıraktım lan? Ben buraya bir şey bırakmışım arkadaşlar. Şunu temizleyebilir misiniz? Çok kötü bir şey bıraktım buraya. Belki ağlarsam temizlerler. Hinga, hungo. Nasıl ağlanıyordu? Oğlum bebekler nasıl ağlar ya? Ben ne bileyim kaç yıl önce bebektim ben. Aha şurada birisi var. Anam yakaladım. Ha arkadaşlar birisini yakaladım. Böyle böyle hepsini yakalayacağım. Şu anda 7 kişi kaldı. Benden kaçamazlar. 6 tane görevinde hiçbirini yapamazlar derken bir tanesini yaptılar. Arkadaşlar birazcık hızlanmam lazım herhalde. Buradan giremiyorum sanırım. Şöyle gidelim. Şuradan kapımızı açalım. Bakalım neredeymiş. Neredesiniz? Arkadaşlar bir gelir misiniz? O ne almış gidiyor lan? Oğlum teker mi aldın sen? Hemen şuradan gidelim. Bak bak saklanıyor saklanıyor. Yakaladım. Yakalayamadım. Aa. <laughs> Uykum geldi ya. Ne yaptı la bu bana? Emzik mi verdi acaba? Demek sen bebek babiye tuzak kurarsın. Ben de sana tuzak kuracağım. Hemen şuraya geçeyim. Şundan izleyeyim arkadaşlar. Bak oraya saklandı, oradan çıkmamaya çalışıyor. Çıktığı anda yakalayacağım. Hadi oğlum ya şuradan çık. Gel. Gel buraya gel. Bir şey de almış. Gel gel. Gelsene. Gelmiyor arkadaşlar. Şuradan kapıdan gitsem oğlum ya görevlerin hepsini yapmaya çalışıyorlar. Ben bunu yakalayacağım ya. Bununla uğraşacağım diye görevler gitti. Kaçma kaçma ne olur. Giremiyorum oradan giremiyorum. Oğlum benim kafam niye bu kadar büyük acaba ya? Ben niye bu kadar büyük? Anne. Anne! Ne diyeceksin anne? Ben niye bu kadar büyük doğurdun ya? Şuna bak koca kafalı olmuşum. Buradan sağdan mı gitsem soldan mı gitsem soldan gidelim arkadaşlar. 3,5 dakikamız kaldı ya. Bak daha hala bir şeyler yapıyorlar. Birisini daha buldum. Oğlum ne oldu lan? Orada 2 kişi yakaladım herhalde. Çok güzel arkadaşlar. Şu anda daha 6 kişi var. Şöyle şuralardan girmeyeyim. Şu kapıdan geçeyim. Şu anda 2 tane görev kaldı. Onlar da yapmamaları lazım. Bir gelsene bir şey diyeceğim. Abla lütfen ben çok küçük bir çocuğum. Lütfen gelir misin? Oğlum ya yakalamam lazım. Birazcık hızlı gidiyor vallahi. Anam girme girme oraya girme ya. Oraya girmekten ne anlıyorsun ki? Ah şurada birisi var. Hoppa yakalayamadım. Ana herkes buraya girmiş ya. Gelin buraya gelin buraya. Hop şunu yakalamam lazım. Bir kişi daha yakaladım arkadaşlar. Bunlar nereye çıkmış? Ama ben oraya ulaşamıyorum ya. Lütfen aşağı iner misiniz? Bir şey diyeceğim. Lütfen bir aşağı iner misiniz? O gidiyor aşağı. Nereye gitti la o? Buzdolabının içine girdi. Arkadaşlar ayağa kalktığım zaman da yetişemiyorum. Arkadaşlar lütfen size şeker vereceğim. Bak kendi şekerlerimden vereceğim. Aşağı iner misiniz? Bak daha bir de üstü çıkıyorlar ya. Yetişemiyorum yetişemiyorum. Zıplayamıyorum da. Oraya da zıplayamıyorum. Arkadaş buraya geliyorum buradan çıkıyor. Oraya gidiyor orada çıkıyor. Sen ne yapıyorsun buzdolabının arkasında? Çok sinir oldum şu anda. Gidin bari görevleri yapın. Tamam ben uzaklaşıyorum hadi. Şu önden gideni yakalamam lazım. Hoppa. Anam ne yedirdi la? Oğlum beni uyutup durmayın arkadaşım. Uykum yok benim ya. Ama şu anda beni çok sinirlendirdiniz. Lütfen çok sinirlendirdiniz. Ne de lan dur bir saniye bebek tuzağı bırakayım arkadaşlar şuraya. Hop Allah vallahi hızlandırdım arkadaşlar. Neyse ondan dolayı yavaş gidiyormuşum. Gelin gelin bebek tuzağına basın. Hoppa birisi daha yakaladım arkadaşlar. Allah oraya da bebek tuzağı bıraktım. Çok güzel oldu. Şöyle gezelim. Şuradaki aşağı inmiyor. Aşağı inseler yakalayacağım da inmiyorlar ki aşağıya. Oğlum seni yakalayacağım. Vallahi seni yakalayacağım. Aha birisi kirli bezine bastı diyor. Sen mi bastın? Aha yürüyemiyor lan şuna bak. Gel gel hoppa bunu da yakaladım arkadaşlar. Kaldı 3 kişi. Bebek bezim de çok pisti ya.
Nasıl bastıysalar ona. Arkadaşlar hedefleri takip et dediği, ona bastığım zaman aa hedefi gösteriyor. Çok güzel, onu da yavaşlattı herhalde. Bir kişi daha yakaladım, kaldı iki kişi. Oğlum ya bunları da yakalamadan oyunu bitirmek istemiyorum. Arkadaşım bir orada iner misin? Mutfağın tezgahının üstünde ne işiniz var ya? İn bir şey diyeceğim kardeşim. Lütfen bir şey diyeceğim. Orada durarak bir şey yakalayamazsın. Buradan da kaçamazsın. Şimdi benim bu çocuğa bir tane tuzak kurmam lazım. Acaba ne kurarım? Şuradan uzaklaşmış gibi yapayım arkadaşlar. Yok yine inmiyor arkadaşlar ya. Hiçbir şekilde inmiyor. Şurada bir kişi daha var herhalde. Dur bakayım o tarafa doğru gideyim. Hemen şöyle dönelim. Çok güzel. Şunların arkasında kimse var mı? Yok. Oğlum bir dakika kaldı ya. Gelmeniz lazım ama sizi yakalamamız lazım. Sizin de kaçmamanız lazım. Bir bekler misin? Ana ne oldu la? Oyun dondu. Yok artık. Artık bu bebek beni çok sinirlendi. Onun için kaçma zamanı geldi. Buradan kaçmanın yolunu bulmam lazım. Hemen şunları birleştirelim arkadaşlar. Puzzle'ları birleştirelim. Şunu alalım şöyle. Hop şuraya koyalım. Çok güzel. Tamamdır. İkinciyi de yerleştir. Kardeşim yerleştirir misin? Oraya yerleştirmemiz lazım. Tamam. Ha süper. İlk görevi tamamladık. Şimdi öbür görevi yapmamız lazım. Şu arkada bir şeyler var mı? Yok arkadaşlar. O neymiş? Bir tane babut koyuyorlar oraya. Onu da koymuşlar herhalde. Tamam bu da tamamlanmış. Hemen şunu da tamamlayalım arkadaşlar. Bu sefer var ya herkes çok hızlı çalışıyor. Büyük ihtimal kaçacağız. Tamam bu görev de tamamlandı. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Bütün görevleri yapıyorlar. Şimdi geldi sıra buraya arkadaşlar. Tamam oğlum dur la. Ben bir şey yapsaydım ama. Burayı da yaptılar ya. Burayı da tamamladılar. Buraya bir tane bulmaca koymuşlar. Bunu şimdi nasıl tamamlayacağız? E'yi şuraya alsak olmaz. I, J, A oluyor. J'yi başka yere mi alsak? J'yi şu en başa mı koysak? Oğlum ne yapacağız ki? Buradan bir kelime çıkmıyor. Şu ne diyor? You on escape diyor. Tamam kaçacağım kaçacağım ama nasıl kaçacağım? Şurada unicorn var. Arkadaşlar burayı çözmemiz lazım. Lan lütfen yardım edin. J'yi başa mı alsam ki? J ile güzel olur arkadaşlar. Tamam. Şuradan E'yi J ile değiştirelim. J, I, A, H oldu. Oğlum bu ne ya? Hiç güzel bir şey olmadı. J, I, A. O yaptın mı? Arkadaşlar yapamadım sanırım. Neyse onu siz yapın. Ana bebek geliyor. Bebek geliyor. Lan kaç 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 kaç. Yakalanmamam lazım. Bu sefer kaçmam lazım. Elime de unicorn oldum. Oğlum bebek gider misin ya üstümden? Şöyle gidelim arkadaşlar. Unicorn'u nereye koyacağız onu da bilmiyorum. Şuraya geliyor mu? Ana abi geliyor. Vallahi geliyor. Tamam tamam abici bir saniye. Üstümüze çıkacak. Vallahi yukarı çıkabiliyor mu? Tamam uyudu. Uyuduğuna göre azıcık gidebilirim. Uyuduğu zaman bir şey yapamıyor herhalde arkadaşlar. Şuradan şöyle hemen araya girelim. Şuradan birazcık uzaklaşalım. Eşyayı da bırakalım. Başka bir görevler yapmam lazım benim. Şuradan geçsek nereye gidiyoruz acaba? Şöyle bakalım bir. Yine döndük dolaştık aynı yere geldik arkadaşlar. Şurada bakalım bir özellikli bir şey var mı? Şunları topluyorum da ben nereye toplayacağım ki? Nereye koymam lazım bunları? İkinciyi alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Birinciyi aldık, öbürünü bıraktık. Ne anlam kaldı ki o zaman? Ha zaten kutumuz buradaymış. Hemen şunu bırakalım arkadaşlar. Şuradan gidelim, öbürünü de alalım. Çok güzel. Bunu da bırakalım. Çok güzel. Tamam bıraktık. Bırakamadım. Şimdi bıraktım arkadaşlar. Bir iki tane daha lazım buraya. Ne ikisi? 3-4 tane lazım. Ya bunları toplamamız lazım ya. Şuradan gireyim ben arkadaşlar. Şuradan şunları da alalım. Ne aldığımı da bilmiyorum ama öylesine alıyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bakalım bebekçik geliyor mu? Burası tamamlanmıştı. Yalnız görevleri yapıyoruz yapıyoruz. Daha iki tane görev yapmışız arkadaşlar. 2, 4, 5 tane daha görev var. Onların hepsini nasıl yapacağız ki? Şurada bir tane emzik var. Ana bu emziği verdiğim zaman uyuyor mu bebek? Aa bebeği bulmam lazım arkadaşlar. Bu emziği vermem lazım. Aha geliyor. Tamam gel bakalım bebekçik. Al lan şunu. Al al. Aldı mı? Bebek uyuyor. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Emziği taktığım zaman uyumaya başladı. Süpermiş. Kaldı 3 tane görev. O 3 görevde yaptığım zaman artık kaçtığı zaman nereden kaçacağımızı bilmiyorum. Şuradan şöyle aşağı girelim. Aa onu da bitirdiler. Kaldı 2 tane görev arkadaşlar. Şu unicorn'u da alalım. Bebek geliyor arkamızdan. Gelmeden şöyle çıkalım arkadaşlar. Sol tarafa doğru döneyim. Burada bir tane merdiven var. Merdivenden çıktığımız zaman acaba nereye gidiyoruz? Çok merak ediyorum. Anam.
Kızım ne işi var la burada? Kızım sen niye geldin buraya? Ölmemek için gelmiş burada bekliyor ya. Bu yolu ilk defa kullanıyorum. Bakalım buradan nereye çıkacağız? Şöyle atlayalım arkadaşlar. Burada bir tane bir şey var. Giremedik içine. Onu da alamadık. Aa, abi burada bir şey var. Tamam, bunu yapmam lazım herhalde. Tıt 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 tıt. Tamam. Böyle mi yapacağız ki acaba? İki kere ona basıyor. Bir buna bastı, bir buna bastı, bir daha buna bastı. İki kere miydi? Buna bir... Aa, iki kere basacaktık ya, pardon. Bir buna, bir buna, bir buna. Şuna iki kere. Oh, kapılar. Kapılar açtım. Arkadaşlar kapılar açtım. Kaçış kapılar açıldı. Ha, çok büyük bir şey başardım şu anda. Acaba çıkış kapısı nerede? Hadi go go kaçalım buradan. Oha, çok heyecanlandım. İlk defa bebekten kaçacağım. Şurada bir tane kapı var. Bir kapı daha açtık arkadaşlar. Bakalım burada ne var mı? Çıkış kapısı nerede ki acaba? Hiç görmedim ki ben. Allah, bebek orada. Dur yakalanmayalım arkadaşlar. Şimdi kaçar ayak. Şu mu ki acaba? Şuna bakalım bir. Kapı açıldı. Abi buldum. Çıkış kapısını buldum. Arkadaşlar gelin. Kırışı çıkış kapısını buldum. Buradan çıkabiliriz artık. Buradan çıktığımız zaman ne oluyor ki? Başarı mı kazanıyorum? Şöyle merak ettiğim. Girelim. Evet arkadaşlar kaçtım. Şu anda herkes kaçmış mı? Yo, sadece ben kaçtım. Niye sadece ben kaçtım? Arkadaşlar gördünüz mü, sadece ben kaçtım. Yukarıda bir tane görev kaldı. O görevi yapmamışız ama sonuç olarak ben kaçtım arkadaşlar. Başarı da kazandım. O zaman kaçmış sayılıyorum. <laughs> Arkadaşlar şeytan bebekten de kaçtık. Vallahi daha ben ne yapayım ya. Onun için like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.